Adam dünyayı barıştırmaya çalışıyor. Siz hala bir divide ediyorsunuz be.
Hangi dünyayı barıştırmaya
Yok ya. Yok ya. Ne bilirsin kötüydü onlar.
Esat kardeşim.
Ya C, yani C H P, P K K'ya oy verme.
Benimle bana anlat.
Ona de ki onu söyle. Ona söyle.
Bana anlat. Gebes kaplumbağa bana anlat.
Ana vardım anne penceresi cam değil. Bugün de yarı gördüm, ölürsem de gam değil.
Solmadan gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili. Küçücük dünyamda bir bilsen seni, görünmez yazıyla yazdım kalbim. Solmadan gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili. Küçücük dünyamda bir bilsen seni.
Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın.
Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi, Allah dostlarım efendi. Ha? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady, geldin ömrüm tazelendi. Geçilmez buralar hep abi, oldum vallahi ben şef parti. Bak lan işine sen şeftali, olamam hiçbirinizin emsali. Yok altımda bir Ferrari, bindiğim tek şeyse ticari. Etraftaki dostlar firari, bakınca dersin ki süvari. Kovala ve koştur her daim, Azer baba misali zordayım. Tüm bunlara rağmen ayaktayım, ne olacak sonumuz bak meraktayım. Şimdi ise Arap'tayım, yürüyorum tam gaz yolumdayım. Gelecek olursan konumdayım, on altı Texas yolundayım. Alo.
Ken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler.